Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Göktuğ. Bugün Hunger Games videosu çekiyoruz. Solo'dayız. Umarım güzel bir oyun olur. Kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Umarım iyi bir oyun olur. Buradaki sandığa koştum. Abi açamadım. Tamam abi, altın kılıç çıktı. Altın kılıç çıktı. Oldu sanki. VIP yok. Zeynep var. Onu keseceğim çünkü chest iyiydi bize. İyi kılıcı olan birisini de kesip kılıcını alabilirim. Ama ben Zeynep'e target Abi saldı. <laughs> Geri geri koşarsan daha yavaş. Kestim. Tamam. Bu arada balta bulduk baltada. Hatta kılıç. Kılıç daha zor. Balta, taş baltayla tahta kılıç aynı zaten. Bir şey mi abi bak. Ben dediğim sen adam mı öldürüyor lan? Gel lan buraya. Bak kardeşim, tahta baltayla senin beynini keseceğim. Öldün işte, ne zorluyorsun? Sen de gel. Sen de gel hadi. Bunlar sakın abi elleriyle dalıyor. Hiç kopartamamış ortada. Kılıcı mı var? Yok. Anne gel. Kılıcı var mı? Demir balta çıktı. Demir balta iyiydi. Taş kılıçla aynı. Gidelim koş. Onu da kestim. Oh. Hadi hadi. Go. Kafa atmasın bize, arkasını dönüp. Dönmedi bize. Hızlı koşmuyor. Biraz arkana dikkat etseydim. Hop hop. Kaç adam kaldı? 5, hadi. Sesim çok kötü adama. Çok adam kestim ama hiçbirisinden bir şey çıkmadı. O kötü oldu. Şöyle gidelim. Buralarda sandık varmış. Burada bir sürü sandık var. Mapleri değiştirmişler mi, bana mı öyle geliyor ya? Burada bir yerde sandık vardı. Üstünde falan. Nerede ya? Bu ne? Sanki değişmiş ya. Bu map'i de çok bilmiyorum zaten. Çok oyun çok denk gelmediği için çok bilmiyorum. SG var mesela. Ha, şurada bir tane sandık var. Bu sandığı mesela ben ilk defa görüyorum. Önceki günlerde hiç böyle bir şey yok.
Şimdi bu baltayla hiç basmak istemiyorum ya. Taş kılıç hem daha hızlı yıkıyor. Şöyle hop hop. Şuralarda sandık vardı ya. %100 abi burada sandık olması lazım. Ama yok. Evin içinde bakalım. Evin içine. Adamlarda da yok. Abi hiçbir yerde sandık olmaz mı? Umarım da sesim iyi geliyordur. Elimden geldiği kadar bağırmaya çalışıyorum derken sandık bulduk. Kek. Kek iyidir candır. Kekimizi yiyelim. Yedik. Aa, merdiven var. Çıkalım. Çıkıyoruz çıkıyoruz. Aa, enç masası bulduk. Demir kaskıma basabilirim çünkü demir. Hop. Abi baltama değil kaskıma. Koruma. Yes, koruma geldi. Bir de suya kaskım yok. Suda kaskım yok da. Zincirleri az basıp adamı taklit yapabilirim. Ama söylemiyorum, merdiven kapalı. Ortaya mı gitsem acaba? Biraz olabilir ama ortaya gitmem lazım çünkü hiç gelişemedim. Botum bile yok. Deri pantolon zaten pantolon yokmuş gibi bir şey abi. Hiç işe yaramıyor. Go go. Şöyle. Kaç. Orta şurada. Orta şu tarafta. Bu tarafta ortaya gidelim. Şey yok. Güzel bir şey. Abi. Doğru. Ortada kimse yok. İyi. Tamam, şimdi ortayı sömürebilirim. Umarım arkalanma. O diamond tamam. Diamond kılıcım olursa enç basarım. Kek. Tamam abi hiç set çıkmıyor. Ah tamam, iyi iyi. Bunlar iyi. Yani iyi sayılır. Chestplate tamam. Zincir daha iyi. Sen daha diamond. Diamond çıksın. Çıkmazsa çıkmadı, şuradaki taş kılıcı alayım o zaman. Abi o zaman iyi. Şununla şunu değiştir 2 dakika. Kılıca bir enç basalım. Keskinlik. Ver. Chestplate'e bas. Ver. Aa, abi bas ya aman. Değiştir. Tamam. Hı.
Başka güzel set var mı? Pasta gerek yok, o kadar çok pasta var. Bir iki tane. Bu zamanlar da demir set olmak yok. Şu otobüsün içine bir tane sandık var şu tarafta. Daha ortada. Abi kapı artık açılmıyor mu? Oha, oha. Anam. Bu hack mi? Hack. Abi hack bu. Hackleri de keselim. Ananı. Ananı. Lan ananı. Abi hack'i ne ya? Hack. Regen 2 de mi var? Ah. Dursun. Zekalı. Lapis falan varmış, alalım. Lapis geldi mi? Ah. Demir ayakkabı bulduk. 4 diamond mı? Çüş. Lapis. Lapis ver la bana. La lapis istiyorum. Abi. Yuh. Elmas kılıç yapacağım. Çubuk vardır inşallah. Var. Ver elmas kılıcı. Koy elmas kılıcı. Ver inci. Keskinlik bas, tamam. Ne oldu şu anda durumum? İyi oldu ya. İyi oldu. Bayağı iyi oldu. Şuna şunu değiştir. Şuna şunu da değiştir. Tamam. Evet, basacağız bunu. Abi zincir pantolonu basalım. Evet. Zincir pantolon daha iyi. Kırılmazlık bastık. Çok iyi bir enç değil. Abi. Şunu basak o zaman. Full ençteyiz. Envanter düzeni. Yukarı yukarı. Şu pastalarımızı harcadık mı biz? Allah bu adam pis etti. Çünkü kesti. Ya kardeşim elmas kılıç ne alaka ya? Lava. Ay, kolay oldu ama bu hackerlardan bıktım ama ya. Abi iyi set iyi kılıç olmasa zaten bitmiştik. Adamın Allah'tan altın kılıcı vardı. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Dediğim gibi kanala abone olup videoyu like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Görüşürüz, bay bay.